Arkadaşlarım merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bizler de iyiyiz, şükürler olsun. Arkadaşlarım bugün yine şahane bir tasarım ile karşınızdayım. Tasarımı bana ait. Çok kolay, çok gösterişli, güzel bir tasarım oldu. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Tasarımı bana ait arkadaşlarım. Bebek battaniyesi olarak tasarladım. Bütün bebek örgülerinde, çeyizlik örgülerde, gelin yeleği olarak da rahatlıkla kullanabilirsiniz. Evet. Bu arada arkadaşlarım hepinize hayırlı Ramazanlar diliyorum. Tasarım Elişi Güncesi. Bismillahirrahmanirrahim. Zincirimizi çekelim. Daha sonra üzerine bir sıra alt taban oluşturmak istiyorum. Her zincirin üzerine arkadaşlar tek tek batarak sık iğneler yapıyoruz. Daha sonra örneğimize başlayalım inşallah. Bu arada örneğimiz iki sıradan oluşmakta. Her iki sırada bir kendini tekrar eden güzel bir tasarım oldu. İki renk olarak tasarladım. İki renk olarak çalıştım. İki renk olarak da gerçekten çok güzel göründüğünü düşünüyorum. Sizler tek renk olarak da çalışabilirsiniz. Tercihi sizlere bırakıyorum. Evet. İlk sıramızı sık iğne olarak tamamladık. Daha sonra bir, iki, üç zincir çektim ve örgümün arka yüzünü çevirdim arkadaşlar. İlk sık iğnemin üzerine bir tane trabzan çalıştım. Bu bizim kenar trabzanımız, tığımızın üzerini sarıyoruz. Bir tane sık iğne atlıyorum. İkinci sık iğnemin üzerine bir trabzan. İki zincir, aynı noktaya bir trabzan daha çalıştık. Tığın üzerini sarıyorum. Bir, iki tane sık iğne atlıyorum. Üçüncü sık iğnemin üzerine bir trabzan, iki zincir, aynı noktaya bir trabzan daha çalıştık. Tığın üzerini sarıyoruz. Bir, iki tane sık iğne atladım. Üçüncü sık iğnemin üzerine bir trabzan, iki zincir, tekrar bir trabzan daha çalıştık. Tığın üzerini sarıyorum. Bir, iki tane sık iğne atlıyorum. Üçüncü sık iğnemin üzerine bir trabzan, iki zincir ve aynı noktaya bir trabzan daha çalıştık. Bir, iki tane trabzan, pardon iki sık iğne atladım. Bir trabzan, iki zincir, aynı noktaya bir trabzan daha çalıştık. Bir tane sık iğne atlıyorum. En son sık iğnemin üzerine de İki tane aynı noktaya trabzan çalıştım ve kenar trabzanımı oluşturmuş oldum. Örneğimizin ilk sırası bu şekilde arkadaşlarım. Şimdi burada yapacağımız işlem, hemen renk değiştiriyoruz arkadaşlar. Rengimizi değiştirelim. Hemen bir, iki, üç zincir çekelim ve diğer rengimizi yukarıya çıkarmış olduk bu şekilde. Tığın üzerini sarıyorum. Hemen yanındaki kenar trabzanımıza da bir trabzan daha çalıştım ve burada kenar trabzanlarımızı oluşturmuş olduk. Tığın üzerini sarıyorum. Bakın burada iki zincir olan boşluğuma bir, iki, tığın üzerini sarıyorum, üç. Üçlü bir fıstık yaptım. Hepsini topladım ve bir tane zincir çektim. Tığın üzerini sarıyorum. Bakın buradaki boşluğumuzdan alt noktaya geçiş yapıyoruz ve burada bir, iki, üç. üç, üçlü bir trabzan çalıştık. Tekrar aynı zincir boşluğuna üçlü bir fıstık yaptık. Hepsini topladık ve bir zincir çektik. Bu şekilde tığın üzerini sarıyorum. Sıra gelen V'mizin orta boşluğuna tığın üzerini sararak bir tane yapmıştım. İkinci ve üçüncü. Üçlü bir fıstık yaptım. Hepsini topladım ve bir tane zincir çektim. Tığımın üzerini sarıyorum. Tekrar burada V'mizin orta boşluğundan alt noktasına geçiş yapıyorum. Burada bir, iki, üç. Üçlü bir trabzan çalışıyorum. Tığın üzerini sarıyorum. Tekrar bakın burada V'mizin orta boşluğuna üçlü bir fıstık daha yaptık. Hepsini topladık ve bir tane zincir çektik. Bakın bu şekilde ikinci sıramız devam edecek. Tekrar sıra gelen iki zincir boşluğuma bir, iki, üç. Üçlü bir fıstık yaptım. Hepsini topladım ve bir zincir. Tığın üzerini sarıyorum. Burada V'mizin orta boşluğundan alt noktasına çıkıyorum ve burada bir, iki, üç. Üçlü bir trabzan. Tekrar aynı boşluğa üçlü bir fıstık daha yapıyoruz ve bir tane zincir çektik. Tığımızın üzerini sardık. Sıra gelen V'mizin zincir boşluğuna üçlü bir fıstık topladık ve bir tane zincir çektim. Tığımın üzerini sarıyorum. Buradaki boşluktan alt noktaya çıkış yaptım. bir, iki, üç. Üçlü bir trabzan. Tekrar bir, iki ve üç. Üçlü bir fıstık topladık, bir zincir. Tekrar buradaki V'mizin zincir boşluğuna üçlü bir trabzan topladık. Bir tane zincir çektim.
Hemen tığımın üzerini sarıyorum. Bakın bu zincir boşluğundan alt noktaya geçiş yapıyorum ve burada bakın bir, iki ve üç. Üçlü bir trabzan çalıştım. Tekrar bir, iki ve üç. Üçlü bir fıstık çalıştım. Hemen şu ipimizi de arkada yürütelim. Bir trabzan çalıştık ve bir tane zincir çektim. Tekrar arkadaşlarım burada kenar trabzanımı yapıyorum. Birinci trabzan ve ikinci trabzan. Örneğimizin ikinci sırasını bu şekilde tamamlamış olduk. Hemen şu ipleri keselim. Görüntümüz daha net olsun. Evet. Bu şekilde örneğimizin ikinci sırasını tamamlamış olduk. Burada bir tane zincir çekiyorum ve yeşil ipimi burada bırakıyorum. Hemen diğer rengime geçiyorum. Burada üç zincir olan boşluğa ilmeğimi çıkardım. bir, iki, üç. üç zincir aynı noktaya bir trabzan daha yaptım ve kenar trabzanımı oluşturmuş oldum. Tığımızın üzerini sarıyoruz. Bakın burada ortada üç kere de çektiğimiz trabzanımızın hemen tepe noktasına bir tane iki kere de çektiğim bir trabzan, iki zincir, tekrar bir trabzan daha yapar, yaparak arkadaşlarım burada V oluşturuyoruz. Tığın üzerini sarıyorum. Tekrar sıra gelen örneğimizin tam trabzanın tepe noktasına bir trabzan, iki zincir, tekrar bir trabzan daha çalıştık. Tığın üzerini sarıyoruz. Buradaki orta trabzanıma tekrar bir trabzan, iki zincir, tekrar bir trabzan daha yaptık. Tekrar tığın üzerini sarıyorum. Buradaki trabzanımın tepe noktasına iki kere de çektiğim bir trabzan, iki zincir, tekrar bir trabzan daha çalıştım ve tığımın üzerini sarıyorum. Hemen trabzanımın üzerine bir trabzan, iki zincir, tekrar bir trabzan daha çalıştık. Burada arkadaşlarım ara renklerimizi yaparken her sırada, yani bu yeşil ipimizi her sırada kesmek zorundayız. Çünkü örneğimizin hep ön yüzünden görünmesini istediğim için ben bu şekilde tasarladım. Sizler tek, eğer zor geliyorsa arkadaşlarım şey yapabilirsiniz. Tek renk olarak da çalışabilirsiniz.
Ya da benim gibi bu şekilde ara renklerimizi her sırada kesmek zorundayız. Evet. Tekrar bakın bu sırada, pardon kamera biraz sallandı. Hemen burada ipimi bırakıyorum ve diğer rengime yine ön yüzünden çalışmak adına yeşil ipimi burada geçirdim. üç tane zincir çektim. Tekrar aynı noktaya bir trabzan daha çalıştım ve burada arkadaşlarım kenar trabzanımı oluşturmuş oldum. Hemen V'min orta boşluğuna üçlü bir trabzan çalıştım. Hemen topladım, bir zincir, tığımın üzerini sardım. Burada V'mizin orta boşluğundan bu şekilde alt noktaya çıkıyoruz ve burada üç kere de çekip topladığım bir trabzan. Tekrar bakın bu ipleri de arada saklıyorum ben, görünmüyor kesinlikle. bir, iki, üç. Üçlü bir fıstık yaptım, topladım, bir zincir çektim. Bakın tekrar aynı çalışmayı yapıyoruz. Tığın üzerini sarıyoruz. Burada iki zincir olan boşluğa bir, iki, üçlü bir fıstık, hepsini topladık, bir zincir. Tekrar tığın üzerine sardım. Bu boşluktan alt noktaya çıkıyorum ve üç kere de çektiğim bir trabzan daha çalıştım. Hemen zincir boşluğuna tekrar bir, iki ve üç. Üçlü bir fıstık yaptık, topladık ve kapattık. Her iki sırada arkadaşlarım hep aynı işlemi çalışıyoruz. Yani ilk sırada ne yaptıysak üst sırada da aynı çalışmayı devam ediyoruz. Hatta bitene kadar hep bu şekilde devam edecek. bir, iki, üç. Tığımın üzerini sararak üçlü bir fıstık. Hepsini topladım ve bir tane zincir çektim. Tığımın üzerini sarıyorum. Bu zincir boşluğumdan alt noktaya çıkıyorum ve burada bir, iki, üç. Üçlü bir trabzan çalıştım. Hemen aynı boşluğa üçlü trabzan daha çalıştım, topladım ve bir zincir çektim. Bu şekilde. Tekrar tığın üzerini sarıyorum. Üçlü bir fıstık topladık, kapattık. Tığın üzerini sarıyorum. Hemen bu V'nin boşluğundan alt noktaya tığımı geçirdim ve buradan ipimi çıkarıyoruz. Üçlü bir trabzan çalışıyoruz. Tekrar bir, iki ve üç. Üçlü bir fıstık yaptım. Hemen bir zincir. Tekrar bir, iki, üç. Üçlü bir fıstık yaptık arkadaşlarım. Bir tane zincir çektik. Tığımızın üzerini sarıyoruz. Hemen bakın bu noktadan alt noktaya çıkıyoruz.
Ve burada bir, iki, üç. üç kere de çektiğim bir trabzan, hemen boşluğumuzun içerisine üçlü fıstık daha yaptım. Bu şekilde. Hemen bir zincir. Burada kenar trabzanımızın tam ortasına batıyorum ve burada iki tane trabzan çalıştım. Hemen diğer rengimi, ipimi bakın hemen tığımın içerisine geçirdim ve burada bir zincir çekerek yukarıya çıktım. Bu ipi tekrar burada kesmek zorundayız arkadaşlarım. Bakın bir, iki ve üç. üç zincir çekiyorum ve hemen burada trabzanımın üzerine bir trabzan yaparak burada kenar trabzanımı oluşturmuş oldum. Tığın üzerini sarıyorum. Bakın bu sırada ön yüzünden batmıştık. Bu sırada diğer rengimiz arka yüzünden tam V'si, yani bu fıstıkların ortasındaki trabzanımızın tam tepe noktası arkadaşlarım. Eğer her sırada ön yüzüne bakmak istemiyorsanız bakın bir, iki, üçüncü ilmeğin üzerine bir trabzan, iki zincir, hemen aynı noktaya bir trabzan. Bakın bu şekilde tam üzerine denk gelmekte. Benim anlatabileceğim bu kadar. Gerçekten çok güzel, çok kolay, gösterişli bir tasarım oldu. Ben size arkadaşlarım burada bakın bitmiş halini de paylaşmak istiyorum. İnanılmaz güzel, şahane bir tasarım oldu arkadaşlarım. Bakar mısınız güzelliğine? İnanılmaz güzel ve çok kolay, gösterişli bir tasarım oldu. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Sizler de yapabilirsiniz. Birçok renkle de örneği farklı hale getirebilirsiniz arkadaşlarım. Arkadaşlarım kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Beğenilerinizi, yorumlarınızı, desteklerinizi bekliyorum inşallah. Beni izlediğiniz için her birinize ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Yeniden yeni videolarda görüşene dek Allah'a emanet olun, esen kalın, mutlu kalın, hoşça kalın arkadaşlarım. Takipte kalın.